Dostlar, bugün toplam 14 kişiyiz. Hocam bir el sallayın bakın bir. Başkanım Mustafa Bey. Evet, maşallah maşallah. Evet arkadaşlar. Bugün
Biz de sallayacağız.
Evet abiler. Merhabalar, merhabalar. Toplam 14 kişiyiz. Maşallah maşallah. Maşallah dostlarımıza.
Günaydın efendim.
Günaydın, günaydın, günaydın. Evet, bugün toplam 14 kişiyiz. Aşk Vadisi'nin oraya arabalarımızı koyduk. Tahminim 10 kilometrelik yürüyüşümüz başladı. Çavuşin'e doğru gidiyoruz. Kalın sağlıcakla dostlar. Tanıdık tanımadık bütün dostlarımızı davet ediyoruz.